Herkese merhaba. Bu videoda akıllı saatinizi LaxasFit uygulamasına nasıl bağlayacağınızı, telefonunuzdan mesaj ve bildirim almayı, duvar kağıdı eklemeyi, çağrıları etkinleştirmeyi ve diğer özellikleri nasıl kullanacağınızı göstereceğim. İlk olarak, telefonunuzun Bluetooth özelliğinin açık olduğundan emin olun. Ayrıca konum ve depolama izinlerinin etkin olup olmadığını kontrol edin. Bunu yapmak için uygulama simgesine uzun basın, uygulama bilgileri seçeneğini seçin, ardından izinler kısmına girin ve konum, depolama ve diğer gerekli izinleri etkinleştirin. Daha sonra uygulamaya girin. İlk kez giriş yapıyorsanız, kullanım koşulları ve gizlilik politikasını kabul etmeniz gerekir. Bir e-posta adresiyle giriş yapabilir veya doğrudan devam edebilirsiniz. Uygulama, otomatik olarak bir kullanıcı adı ve şifre oluşturacaktır. Ardından sizden kilo, boy, doğum tarihi gibi bilgileri girmenizi isteyecektir. Bu örnekte rastgele bir kullanıcı adı belirleyip, Kabul et seçeneğini seçiyoruz. Bundan sonra bir açılır pencere göreceksiniz. Burada Ayarlara Git seçeneğini seçin ve LaxasFit için bildirim erişimini etkinleştirin, ardından uygulamaya geri dönün. Eğer sizde aynı seçenekler görünmüyorsa, uygulamayı ve ayarlar ekranını çoklu görevden kapatın ve işlemi tekrar deneyin. Ardından, Cihazı Bul seçeneğini arayın ve akıllı saatinizi bağlayın. Eğer cihaz listede görünmüyorsa, saatin başka bir cihaza bağlı olmadığından emin olun veya fabrika ayarlarına sıfırlayıp yeniden deneyin. Akıllı saatinize bildirimlerin gelmesi için, cihaz ayarları menüsüne gidin, mesajlar seçeneğini seçin ve bildirim almak istediğiniz uygulamaları aktif edin. Cep telefonunun galerisinden bir duvar kağıdı koymak için, ana menüye geri dönüyoruz ve Dial seçeneğini seçiyoruz. Üçüncü seçenek olan DIY Dial seçeneğini seçiyoruz, ardından Resim Seç seçeneğine tıklıyoruz, beğendiğimiz fotoğrafı seçiyoruz ve Kaydet ve Kullan diyoruz. Fotoğrafın aktarılması için birkaç saniye bekliyoruz, bunun için saatin tamamen şarjlı olmasını tavsiye ederim. Bu video işine yaradıysa, kanalıma abone olursan ve yorum yaparsan çok memnun olurum. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.